Bak Tuğçe, sana ne getirdim. En sevdiğim bebeğin. Bu bebeğe ne zaman baksam senin aklıma geliyorsun. Bazen rüyalarımda bu bebekle oynuyoruz. Keşke hiç uyanmasan da biraz daha oynasak. Ben seni çok özlüyorum.
Ne işi var bunların burada? Bir de utanmadan kızımın mezarına gelmişler.
Canım oğlum benim. Biricik torunum. Keşke siz yaşasaydınız da ben girseydim bu kara toprağın altına. Babaannem, Tuğçe'm. Elime doğduğun günü dün gibi hatırlıyorum yavrum. Doyamadım size. Öpüp koklayamadım. İçimdeki boşluğu o kadar büyük bir bilsen yavrum.
Sizin ne işiniz var burada? Ha? Kızımın mezarının başında sizin ne işiniz var? Size soruyorum, cevap versenize. Bakın. Bu mezarlara iyi bakın. Kenan'ın da Tuğçe'nin de sebebi sizsiniz.
Ne diyorsun sen yine ya?
Yalan mı? Kenan senin besleme kızı kurtarmaya çalışırken ölmedi mi? Sen, ha? Sen ne yaptın? Sen arkana bile bakmadın. Tuğçe'yi kaderine terk ettin.
Ben onu bir kere bile kendi kızımdan ayırt etmedim. Onu kurtarmak için elimden gelen her şeyi yaptım. Ama...
Kes! Yalanlarını kendine sakla. Niye geldin bugün buraya? Ha? Kızımın doğum gününde. Zaferini kutlamaya mı geldin?
Sus! Yeter Arzu, yeter. Senin ne ölüye ne diriye saygın var. Evladını mezarı başında ettiğin laflara bak. Oturup kızın için dua edeceğin yerde geçmiş karşımıza bize hakaret ediyorsun.
Sen Aliye Hanım. En büyük suçlu sensin.
Sen evladına, Tuğçe'ye doğru dürüst hiç analık ettin mi ki ha? Şimdi boşuna ortalığa velveleye verme.
Ne diyorsun sen be? Ha? Ne diyorsun sen? Melek'le Elif gelmeseydi benim kızım hala yaşıyor olacaktı. Her şey onların yüzünden. Her şey onların yüzünden.
Sen evladının anısına bile saygı duymayacak kadar sevgisiz birisin Arzu. Analık doğurmakla bitseydi sana ana derdim. Lakin sen bunu söyleyeceğim en son insansın. Şimdi defol git buradan. Defol! Beni torununla yalnız bırak.
Mahvedeceğim sizi. Ailenizi dağıtacağım. Her şeyinizi alacağım. Siz benim kızımı aldınız. Siz benim hayatımı aldınız. Ben her şeyinizi alacağım. Yemin ediyorum. Yemin ediyorum her şeyinizi alacağım.